Hoş geldiniz.
Feraye nerede?
Odasında.
Sen çık anne, ben burada beklerim. Nazire abla, Zeynep nerede?
Bahçede yavrum.
Tamamdır. Zeynep,
Ege, ne işin var senin burada?
Feraye teyze için geldik. Sen nasılsın? Her şey yolunda mı? Ağladın mı sen?
Yok, iyiyim ben.
Yoksa yine Ahmet mi rahatsız etti seni?
Yok hayır, iyiyim dedim ya. Düşünme sen beni. Feraye Hanım'a üzüldüm ben.
2 dakika yürüyelim mi? İyi gelir. Ne oldu? İki arkadaş gibi yürümemiz de mi sakıncalı?
Yürürüz tabii ama Bülent amca evde. Şimdi görürse bir şey falan der belki. Hem zaten benim ders çalışmam lazım. Görüşürüz.
İçersin diye düşündüm.
Çok iyi yapmışsın. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi. Yani sabah Zeynep'le bir gerildik o kadar.
Ahmet yüzünden.
Evet. Karı koca buraya da geldiler. Yani annem onlar yüzünden bu halde. Ben de kıza bağırdım, çağırdım boş yere. Bir özür borçluyum ona. Uzun zamandır sürekli bir kargaşa var yani her şey allak bullak oldu. Huzur kalmadı resmen.
Bizde de öyle.
Melodi iyi mi?
Yiğit'in doktoruna gitti birkaç sefer. İyi geldi.
İyi yani dökmüştür içindekileri, rahatlamıştır. Sevindim.
O rahatladı ama biz gerilmeye devam.
Çok enteresan değil mi? Yani aynı zamanda aynı şeyleri yaşıyoruz. Senin de böyle bazen kaçıp gidesin gelmiyor mu?
Biliyor musun? Dün ilk defa bunu düşündüm. Neyse, boş ver.
Eskisi kadar güvenmiyorsun hala bana değil mi? Haklısın.
Kahve için teşekkürler Melis.
Dün ne oldu acaba ya?
Feraye. Neler oluyor tatlım?
Şu pantolonumu verir misin bana?
Ay katiyen olmaz. Vallahi hiçbir yere gidemezsin. Ölümü çiğnemen lazım.
Ay Belkıs lütfen. Verir misin şu pantolonumu? Of.
Ama bir yere gitmek yok bak Feraye. Olmaz yani.
Bak.
Bu kim ya? Gözüm bir yerden ısırıyor ama.
Gönül.
Şu kocana çiçek gönderen çatlak müvekkil mi?
Zeynep'in annesi Gönül.
Ay bu bayağı da benziyor.
Peki babasına benziyor mu?
Ay bunlar tanışıyor mu Feraye?
Tanışıyorlarmış Belkıs. Baksana sevgililermiş. Nasıl özlemle sarılmışlar. Nasıl aşkla bakmışlar baksana.
Yok canım yani öyle değildir. Ay hem nereden çıktı bu fotoğraflar?
Biri Bülent'in çekmecesinde, diğeri de Zeynep'in odasında.
Yani bunlar eski. Ay yok canım öyle değildir o ya.
Öyle.
Ay canım emin değiliz ki belki bir eski arkadaştır.
Sevgilisi.
Ay neyse ne. Yani belki eski bir arkadaştır. Kızı için yardım istemiştir Feraye.
Ya Belkıs ikisinde de doğum lekesi var. Hem de aynı yerde.
Farz edin ki kızım. Farz edin ki onun babasıyım. Bunu böyle bilin. Ve adımlarınızı ona göre atın, tamam mı?
Ay yok canım. Bülent öyle bir şey yapmaz. Yani kesin bu işte bir iş vardır. İlla ki bir açıklaması vardır bunun ya.
Bilmiyorum. Bir tarafta fotoğraf, diğer tarafta doğum lekesi. Yani Bülent bunu nasıl açıklayacak? Gerçekten çok merak ediyorum.
Açıklarlar hayatım, açıklarlar. Erkek milleti bunlar. Bilmiyor musun Zafer beni defalarca kandırdı.
Bülent'i herkesten farklı sanıyordum ben kız.
Ay ne alaka? Bülent uzaylı da bizim mi haberimiz yok acaba?
Ya ben kız.
Bak hayatım, her sözüme, her soruma bir açıklaması vardı. Ta ki o kızla basana kadar. Madem merak ediyorsun sen de basacaksın. Baskın basanındır.
Ben kız zaten yapacaklarını yapmışlar. Baksana bu kız dünyaya gelmiş. Annesi de bir sevgili bulmuş, kaçmış gitmiş zaten. Ben neyi kiminle basacağım Allah aşkına?
Ay, hayatım DNA testi yapıp sonucuyla basacaksın.
Yok artık, kesinlikle olmaz.
Bülent yalan söylediyse eğer bunu sineye çekip kandırılmak mı istiyorsun acaba?
Ben sadece bunların yalan olmasını istiyorum Belkıs. Zeynep gerçekten Bülent'in kızıysa ben onunla aynı evde nasıl yaşamaya devam edebilirim?
Canım, belki yanılıyoruzdur.
Ya yanılmıyorsak? Bülent'le yüzleştiğimde nasıl nefes alabilirim? Ay nasıl ayakta kalabilirim gerçekten bilmiyorum. Bilmiyorum.
Sen beni dinle bak. DNA testi olmadan sakın Bülent'in karşısına çıkma. Önce bundan emin olmamız lazım.
Yok Belkıs, mümkün değil. Öyle gizli gizli örnek toplama işlerine giremem ben. Hem yasal değil. Mutlaka başımıza bela açılır.
Ay delirme, kimin haberi olacak?
Belkıs hayır dedim. Hem ben öyle biri değilim ki. Yani ne yaşanırsa yaşansın. Bülent'in haberi olmadan böyle şeyler yapmam. Onun yüzüne sonra nasıl bakarım ben? Belki itiraf eder bunları. Belki gerek kalmaz.
Ayol aylardır bu kız bu evin içinde. İtiraf etti mi? Hayır. Bülent'in konuşması için dürtmen değil, tekme tokat girmen gerekiyor. Bunun yolu da DNA testinden geçiyor.
Olmaz Belkıs. Olmaz.
Ay ne Belkıs Belkıs. Kesin sonuç işte. Kızı mı değil mi buradan anlayacağız.
Belkıs lütfen diyorum ya, olmaz.
Ay vallahi sen yapmazsan ben yaparım. Şimdi gideceğim kızın odasına bir saç teli alacağım. Sen de bu arada Bülent'in tarağına bak. Oradan bir saç teli al.
Ay lütfen Belkıs bak hayır diyorum, olmaz.
Ay.
Çok geçmiş olsun Feraye teyze.
Teşekkürler Ege'ciğim.
Anne artık gidelim mi?
Oğlum ben biraz daha kalacağım Feraye teyzenin yanında, sen git.
Peki tamam o zaman. Evde görüşürüz.
Ben seni geçireyim.
Hadi.
Hadi ben kaçtım. Bay bay. Git hemen o saçı al. Ay inşallah Bülent'in kızı falan değildir ha. Vallahi rezillik. Burada da bir şey yok. Bakalım. Ay şuna bak, tertemiz. Hiçbir şey yok.
Ay zevksiz. Şu pespayeliğe bak. Allah'tan oğlumu ucu ucuna kurtardım bundan. Hah. Buldum vallahi. Uhu. Gel bakalım buraya. Melis.
Belkıs teyze, ne yapıyorsun burada?
Bütün bunları niye yaptın Bülent? Neden Zeynep'i gizledin? Neden Gönül'ü gizledin? Gönül. Bunların böyle mi kalacağını sandın sen? Gerçekler ortaya çıkmayacak mı sandın?
Her şeyi mahvettim değil mi abla? Seni kırdım. Ailemi paramparça ettim.
Bir şey mi oldu kardeşim?
Feraye. Dün Feraye hastalandı abla.
<gasps> Ay niye benim haberim yok? Ay yani bugünlerde de bir musibetler dolaşıyor böyle başımızın etrafında. Artıyor da artıyor. Önce Kuzey sonra Feraye. Nasıl şimdi?
İyi, iyi. Ama benim yüzümden hastalandı.
Kavga mı ettiniz?
Yok. Füsun geldi abla.
Anlattım her şeyi Feraye'ye. Öğrendi mi Zeynep'in babası olduğunu?
Yok abla. Öğrenmedi. Ama ben çok yoruldum artık. Zeynep'in babası olmadığımı saklamak için herkese yalan söylemekten bittim tükendim abla. Yani karımın, evlatlarımın yüzüne bakamaz hale geldim.
Ne demek şimdi bu?
Feraye başkasından değil, benden öğrenmeli Zeynep'in babası olduğunu.
Böyle bir şey yaparsan yuvan yıkılır. Feraye'yi tamamen kaybedersin.
Aksine abla, asıl başkasından duyarsa biterim ben abla. O yüzden saklamayacağım ve bütün gerçekleri anlatacağım Feraye'ye.